Turşumuz için 1,5 kilo turşuluk salatalık, 3 havuç, 2 kuru soğan, 1,5 su bardağı üzüm sirkesi, 1 yemek kaşığı toz şeker, 2 yemek kaşığı limon tuzu, 3-4 yemek kaşığı kaya tuzu, yarım kase nohut, 1 avuç üzüm, 1 baş sarımsak, yarım demet maydanoz gerekiyor. Şimdi öncelikle nohutumuzu dökelim. Şöyle bir avuç alıyorum. Bismillah deyip çoğunluğunu, evet, birkaç tane de sarımsak atıyorum dibine, bölerek daha çok aromasını versin diye. Şöyle şöyle kesikler atarak içerisine bütün salatalıkları atalım. Evet, şimdi de şöyle doğradığım havuçları ilave ediyorum. Şöyle atıyorum içerilerine. Biraz da şu biberleri bakınız şöyle parçalara bölüyorum. Atıyoruz içerisine. Tekrar salatalıkları atıyorum. Evet, tekrar kalan nohutumuzu şöyle serpiştirelim. Daha kolay ekşisin. Evet. Şöyle üzümlerimizi hafiften sıkarak hem lezzet versin hem de sirke yerine geçsin. Şöyle bir tane limonumuz var. Onu da görsel amaçlı şöyle koyabiliriz. Evet, tekrar bunları koyalım. Evet, doğradığımız sarımsakları tekrar aralara serpiştirelim. Evet. Şöyle soğanın bir tanesini koyalım. Dörde bölelim. Bu da lezzet veriyor.
Tekrar salatalıklarımızı atalım. Şöyle bastıra bastıra koyalım. Evet. Bunları 4'e, 3'e 4'e bölerek koyuyorum. Bu şekilde. Aynen. Evet. Şöyle bastıralım. Üzümlerimizden koyalım. Şöyle biraz ezerekten üzümlerimizi koyalım. Evet, tekrar kuru soğanımızı şöyle 4'e bölerek, evet, bu şekilde koyalım. Evet. Üzerini kapatmak için biraz daha havuç koyuyorum. Bastırıyorum. Şöyle maydanozumuzu da koyalım. Bastıralım iyice. Bastıralım iyice. Ağzına kadar dolsun ve mümkünse hava almasın. Evet, ağzını kapatmak için tekrar kuru soğan koydum. Hava almamasını istiyorum çünkü. Evet. Kuru soğanın zararı yok. Eğer seviyorsanız bastırmak için kuru soğanı tercih edebilirsiniz. Turşu olunca da çok güzel, lezzetli oluyor çünkü kısırın yanında özellikle harika oluyor. Şimdi evet, bir yemek kaşığı kadar yaklaşık toz şekeri, 4 kaşık iri tuz, 2 yemek kaşığı kadar limon tuzunu, şöyle bir çay bardağı ev yapımı üzüm sirkemiz var. Kayınvalidem yaptı sağ olsun. Bu bardakla 2 tane koyunca klasik su bardağıyla 1,5 su bardağına denk geliyor. Bir kettle dolusu suyumuz var. Kaynamış suyumuz, sıcak suyumuz. Böylelikle tuzumuz da eriyecek. Suyunu kontrollü koyuyoruz. Eğer az gelirse biraz daha kaynatacağım. Üzerine çıkacak kadar su olması gerekiyor çünkü. Biraz daha su ilave ediyorum.
Üzerine çıkana kadar bolca su olsun. Şöyle biraz sallayalım ki suyu eşit şekilde karışsın. Artık kapağını kapatıp 15 gün karanlık bir yerde bekletelim ki turşumuz hazır olsun.